<laughs> bu mesnevi kitabıdır. Ulaşma ve kesin bilme sırlarını açıklamada dinin asıllarının asıllarının asıllarıdır. Şimdi ben Kur'an'ın asılları nasıl dedim yanlış söylemişim. Şimdi dininmiş. Dinin asılları dediğimiz zaman Kur'an sünnet anlaşılır değil mi? Yani, temel e, dayanakları. Asıllarının asılları dersek, Kur'an'ın alındığı, alındığı levhimahfuz anlaşılır. Yani, Kur'an-ı Kerim, levhimahfuzdan alındı ya, peki onun da aslı ne? Ondan da daha yukarı. Onun için bunlar hep sırdan bahsederler. Birisi öldüğü zaman Allah rahmet etsin dersiniz, tamam. Peygamber için A A A aleyhisselam dersiniz tamam ama bunlar için kaddesallahu sirrehu der. Allah onun sırrını temiz tutsun. Neyse sır ne artık ya, yani sır böyle. Çünkü akıl mantık işi olmadığı için böyle sırlarla işi idare etmeye çalışıyorlar. Neyse yani bu hep böylece devam edip gidiyor. Bu kadar yeter.